Hale geldik ben onu anlamıyorum. Kendimi de söylüyorum ha, sizi söyle, hani buraya çıkıp da böyle ahkam kesmiyorum. Kendimi de söylüyorum. Biz ne hale geldik? Ayetler aynı ayetler. Hadisler aynı hadisler. Ama tesir etmiyor bizi. Bize tesir ediyor mu? Etmiyor. Şimdi ben böyle hani şey için depremden çok bahsedesim yok ama deprem nedir? Allah'ın gücünün göstergesi ve uyarıdır değil mi? Uyarıldık mı peki biz? Anladık mı ya ne oluyor bir diye şöyle silkelendik mi? İnşallah silkelendiğimiz kadar hepimiz silkelendik. Ya deprem bölgesinde enkaz altından cenaze çıkartılıyor. Adam gelmiş deprem bölgesinde 30 liralık battaniyeyi 120 liraya satıyor. Gördün mü halimizi? Ne hale gelmişiz biz? Yakaladılar yani onu. Televizyona da çıktı bunlar. Şimdi sen Allah'ın ayetinin, uyarısının en çok olduğu bölgedesin. Ya vicdanının daha zayıflaması, yumuşaması, kalbinin incelmesi lazım. Allah'tan korkunun artması lazım. Ya düşünebiliyor musunuz beyler? 20 saat sonra enkazdan çıkartılıyor. Çok şükür elhamdülillah. 20 saat bu soğukta kıpırdamadan üzerinde bir taşla belki çocuğunun ölüsüyle yatmış adam 30 liralık battaniyeyi 120 liraya satacak kadar kalbi mühürlenmiş. Ne diyor Allah'ımız? Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala ebsarihim. İşte bu. Onların kalpleri mühürlendi. Kulakları da mühürlendi, gözleri de mühürlendi. Artık isteseler de göremezler diyor. Ya ayet okuyoruz, ben okuyorum, siz de beni dinliyorsunuz. Biz bu tesirlere bulaşamıyoruz. Kur'an'da bir ayet var. Mealen yuvarlak hesap söyleyeceğim. Herkes cehenneme girecek diyor, ayet var. Herkes cehenneme girecek. Bu ayet indiği zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz, Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz sarhoş olmuş 3 gün. Şuuru gitmiş. Arkadaş cehenneme mi gireceğiz yani diye korkmuş. Onu camiye 3 gün boyunca ya Ebu Derda Hazretleri yahut da Selman-ı Farisi Hazretleri getirip götürmüş. Kolunda böyle. Aklını kaybetmiş. 3. günde silkelemişler, ha kendine gel artık ya diye. Hani böyle biri şoka girer tokatlarsın ya. Onun gibi kendine gel artık demiş. 3 gün. Bu Ömer kim biliyor musunuz? Bu Ömer radıyallahu anh Efendimiz. Cennetle müjdelenmiş. 40 tane ayet Kur'an-ı Kerim'de onun sözünün üzerine indi. Efendimiz'e itiraz etti sallallahu aleyhi ve sellem. En meşhurunu söyleyeyim size. Bedir'de esirlerin salınmasını istedi Resulullah aleyhisselam. <clears throat> Biliyorsunuzdur bu olay meşhur. Herkes dedi bir kişiye okuma yazma öğretsin, salın esirleri dedi. Hazreti Ebu Bekir de Efendimiz'i tasdik etti. Hazreti Ömer ne dedi? Ya Resulallah bunları keselim dedi.
Ebu Bekir Efendimiz dedi ki ya Ömer, bunlar bizim akrabamız ya. Tamam dedi, akrabayı akraba kesecek zaten dedi yani. Cezasını o verecek, bunlar bize zulmetti. Ama tabii Efendimizin dediğini dinlediler. Esirler salındı biliyorsunuz. Efendimiz çadırdan bir çıktı. Çok kısa bir süre sonra istişare yapılan çadırdan bir çıktı. Perperişan terlemiş. Dedi ki bize dedi bir azap geliyordu ki şu ağaç kadar yakındı. O azap bize gelseydi bir tek Ömer kurtulacaktı dedi. Çünkü Allah'ımız esirlerin salınmasından da razı olmadı. Ömer böyle bir adam. 40 tane ayet onun üzerine indi. Efendimiz dedi ki benden sonra bir peygamber gelseydi o Ömer olurdu dedi. Buna rağmen o Ömer 3 gün sarhoş oldu bu ayetten. Cennetle müjdelenmiş. Peygamberin kayınpederi ya. Peygamberin kayınpederi Hazreti Hafsa annemizin babası. Bu adam bir ayetten dolayı 3 gün sarhoş geziyor. Şuurunu kaybediyor cehennem korkusundan. Bir de tescilli cennetlik. Ama ne oluyor? Aynı ayeti okuyoruz. Yok arkadaş, aynı tesir etmiyor.